Hey, şuna bakın.
Oh, look at that. Supercar, fiberglass one.
Süperkar, fiberglass'tan yapılma. Kaç yıllık?
Oh, you've got loads of them.
Vay canına, bir sürü varmış.
Evet var.
And what are you doing with these?
Bunları ne yapıyorsunuz?
Burada toz topluyorlar.
Ne kadar satmak isterseniz hepsini alabilirim.
Sell. A lot of stuff here, right in.
Bunlara başka yerden uygun tekerlekler bulabiliriz. Bunlara ne istiyorsunuz?
Would a couple of hundred pounds each?
Tanesi birkaç yüz pound olur mu?
I think that's probably where I'm at, to be honest.
Doğrusunu istersen ben de öyle bir şey düşünüyordum. Burada on tane var ve çelik olsalardı tanesi en az beş yüz pound ederdi.
Hundreds each.
Evet.
Orası kesin.
Fiberglass does affect it.
Fiberglass fiyatı düşürüyor hem de çok.
Diğer bir seçenek de şu. Daha düşük fiyata verebilirim ama kârı aramızda bölüşürüz.
You know, I'll buy
İkisini satın alırım. Bu fiyattan.
outright.
Tamam.
Diğer ikisini alırım, onları satarım, tüm parayı veririm.
I'll take give you all.
Tamam. Tanesini iki yüz elliden alırsan olur.
Evet.
Anlaştık. Teşekkür ederim.
That's fair enough. And I think we'll get you.
Gayet uygun.